Yukarıdaki düzlemde her noktanın en yakınındaki noktalara uzaklıklarının eşit olduğunu söylemiş. Öyleyse örneğin bu noktanın buna olan uzaklığı, buna olan uzaklığı, buna olan uzaklığı, buna olan uzaklığı hepsi böyle birbirlerine eşitse aslında şuradaki şekillerin bir eşkenar dörtgen olduğu ortaya çıkıyor bütün kenarlar eşit olduğu için. Bu noktalardan seçilen dördünün şekildeki mevcut paralel kenarlardan birinin köşeleri olduğu bilindiğine göre diyor. Bilindiğine göre dediği için o zaman bizim buradaki tüm paralel kenar sayısını bulup paydaya yazmamız gerekiyor. Sonra bu dört noktanın bir eşkenar dörtgenin köşeleri olma olasılığı kaçtır? Eşkenar dörtgen sayısını da sayıp paya yazmamız gerekiyor. Önce tüm paralel kenar sayısını bulalım. Şimdi şu aslında bir paralel kenar görüyorsunuz. Yanındaki de bir paralel kenar 2. Şu da bir paralel kenar 3. Bu da bir paralel kenar 4. Ama sadece bu kadar yok. Bunu hesaplamanın bir diğer yöntemi şöyle olabilir. Mesela ikişer ikişer birleştirdiğimizde bir paralel kenar olur değil mi? Şu ikisi veya şu ikisi de bir paralel kenar olur. Veya şu ikisi de bir paralel kenar olur. Hatta üçlü de seçebiliriz. Peki bunu saymadan kısa yoldan nasıl bulabiliriz? Şöyle bulabiliriz. Sadece bakın şuradaki şu üst sıradaki paralel kenar sayısını bulmanın yöntemi. Zaten yan kenarlarımız aynı. Sadece şuradaki alt taban ve üst taban mı diyelim? Veya alt taban ve üst taban sabit. Sağ ve sol kenarları seçerken seçeceğimiz 5 kenardan 2 tanesini seçeceğiz. 5'in ikilisi. Yani burada 10 tane paralel kenar gizli. Her sırada 10 tane ise toplam paralel kenar sayısı 40 tane. Bu 40 tane paralel kenardan kaç tanesi eşkenar dörtgen? Bakıyoruz her sırada 4 tane eşkenar dörtgen var. 4 kere 4 16 tane eşkenar dörtgen var. Öyleyse 40'ta 16 olacak cevabımız. 8 ile sadeleştirirsek o da 5'te 2 yapmalı. Şimdi Tarık'ın evden okula minibüsle, otobüsle ve yürüyerek gitme olasılıkları verilmiş. Tarık'ın haftanın 5 gününde 1, 2, 3, 4 ve 5 gününde üçünde minibüsle diyelim. Hadi ilk 3 günü minibüsle yapalım. Üçünde minibüsle, diğer günlerin birinde otobüsle, diğerinde yürüyerek gitme olasılığını sormuş. Biz şu an hesaplayacağımız şey birinci gün minibüs, ikinci gün minibüs, üçüncü gün minibüs, dördüncü gün otobüs, beşinci gün yürüyerek gitme olasılığı. Bu sorunun cevabını bize vermeyecek ama önce bunu bir hesaplamamız gerekiyor. Birinci gün minibüsle gitme ihtimali 1 bölü 3, ikinci günün minibüsle gitme ihtimali 1 bölü 3, üçüncü gün 1 bölü 3, dördüncü gün otobüsle gitme ihtimali 1 bölü 6, beşinci gün yürüyerek gitme ihtimali 1 bölü 2. Bunların hepsini çarparak hepsinin gerçekleşme olasılığı 1 bölü 27, 54, 54'ü de 6 ile çarparsak 324. 1 bölü 324 çıktı. Fakat bunların arkadaşlar yer değiştirmesi de mümkün olabilir. Yani illa birinci gün minibüsle gitmek zorunda değil. Otobüsle veya yürüyerek de gitmiş olabilir. Öyleyse bunların kendi arasındaki yer değiştirmesini de tekrarlı permütasyonla bulacağız. 5 tane harf farklı olsaydı 5 faktöriyel kadar farklı dizilirdi. 3 tane M aynı olduğu için 3 faktöriyele bölerim. Öyleyse 20 farklı şekilde yer değiştirebilirse 20 tane 1 bölü 324'ü toplamamız gerekiyor. O da 20 çarpı 1 bölü 324 anlamına gelir. Bunu da 4 ile sadeleştirirsek burası 5 olur. Bunu 4'e bölersek 4 kere 8 32, 5 bölü 81, yani cevabımız A seçeneği olmalı. Yukarıda verilen figürlerin tamamı aynı sırada yan yana rastgele diziliyor. Bu dizilişin ortadaki figüre göre simetrik bir görüntüsünün olma olasılığı kaçtır? Önce tüm diziliş sayısını bulup paydaya yazacağız olasılık olduğu için. Şurada bakıyoruz 5 tane, burada 4 tane, burada 2 tane. Topladık 11 tane figür var. Yan yana diziliş sayısı hepsi farklı olsaydı 11 faktöriyel olurdu. Ama tekrarlı permütasyondan dolayı aynı olanlar var. 5 tane kalp var, 5 faktöriyele. 4 tane işte kare var, 4 faktöriyele. 2 tane de daire var, 2 faktöriyele bölerek tüm diziliş sayısını bulduk. Şimdi gelelim istenen diziliş sayısını bulup onu da paya yazmaya. İstenen ne? Dizildiğinde simetrik bir görüntü oluşması isteniyor. Şimdi şöyle 11 tane yer olduğunu düşünün. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şimdi burada tek sayıda olduğu için ortadaki sayının, ortadaki figürün sağ ve sol tarafının aynı olması lazım. Ortadaki figüre peki hangisi gelmeli? Şimdi kareler çift sayıda olduğu için kare gelmemeli ortaya. Eğer ortaya kare gelirse geriye 3 tane kalır. Dolayısıyla 3'ün de yarısı, yani bir tarafa 1,5, bir tarafa 1,5 figür veremeyiz. Daire de çift sayıda olduğu için ortaya daire de gelemez. Ama kalp 5 sayıda olduğu için, tek sayıda olduğu için yani ortaya mutlaka kalp gelmesi gerekiyor. Kalbin birini ortaya direkt yerleştirelim. Sonra bu taraftaki figürlerle bu taraftaki figürlerin aynı olması için kalbi şöyle ikiye bölersek iki tane kalp bu tarafta, iki tane kalbin bu tarafta olması gerekiyor. İki tane karenin bu tarafta, iki tane karenin bu tarafta olması gerekiyor. Bir dairenin bu tarafta, bir dairenin de bu tarafta olması gerekiyor. Sadece bir taraftaki diziliş sayısını bulmamız yeterli. Çünkü diğer taraf onun tam simetri olacak. Farklı bir diziliş olmayacak yani. Öyleyse 5 tane figür var. 5 figür kaç farklı şekilde dizilir? 5 faktöriyel. Fakat burada 2 tane kalp birbirinin aynısı olduğu için 2 faktöriyel, 2 kare birbirinin aynısı olduğu için de 2 faktöriyele bölmemiz gerekiyor. Şimdi bunu hesaplamaya geçelim. 5 faktöriyeli şuraya yazdık. Birinci kesri aynen alıyorum. 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. İkinci paydadaki rasyonel sayıyı da ters çevirip çarpacağım.
5 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel bölü 11 faktöriyel. Şimdi 2 faktöriyelle şu 2 faktöriyeli sadeleştirsek, 24'ü de 2'ye bölsek burada bir 12 kalsa. Sonra 5 faktöriyeli de açsak 5, 4, 3, 2, 1 diye. Diğer 5 faktöriyeli de açalım. 5, 4, 3, 2, 1 diye. Bir de 12 çarpanı var. Aşağıda da 11'den 9, 8, 7, 6, 5 faktöriyeli açmayalım ve direkt şu 5 faktöriyellerden birini götürelim. Peki başka nasıl bir sadeleştirme yapabiliriz? 5 çarpı 2, 10'u götürelim. Sonra 12 ile 6'yı sadeleştirsek şurada bir 2 kalsa. 4 ile 2'yi çarpsak 8 ile sadeleştirsek. Şu 3 ile de 9'u sadeleştirsek aşağıda 3 kalsa. Yani yukarıda hiçbir şey kalmadı. Sadece 1 kaldı. Aşağıda kalanlar 7 var, 3 var ve 11 var. Bunların çarpımı da 231 yapacaktır. 1 bölü 231 yani cevabımız A seçeneği olmalı. Görüyorsunuz arkadaşlar, tabloda H1 ve H2 sınıfındaki öğrencilerin cinsiyetlere göre dağılımları verilmiş. Soru ne peki? Önce bir sınıf seçiliyor. Sonra bu sınıftan da bir öğrenci rastgele seçiliyor. Ve öğrencinin erkek olduğu biliniyor. Bilindiğine göre, dediğine göre bu bir koşullu olasılık sorusu. Paydaya önce erkek seçilme ihtimalini yazacağız. Paya ise H1 sınıfından erkek olma ihtimalini yazacağız. Peki öncelikle H1 sınıfını seçme ihtimalimiz 1 bölü 2. H1 sınıfından erkek seçme ihtimalimiz ise H1 sınıfında 12 kişi var. Erkek sayısı 8. 8 bölü 12 artı H2 sınıfının seçilme ihtimali 1 bölü 2. H2 sınıfından erkek seçme ihtimalimiz ise H2 sınıfında 18 kişi var. Erkek sayısı 6. İşte bu ne şu an paydadaki ifade? Erkek seçme ihtimalimiz. Önce bir sınıf seçip sonra o sınıftan erkek seçme ihtimalini bulduk. Peki istenen ne? H1 sınıfından erkek seçme ihtimali. O da işte şunun aynısı zaten. Önce H1 sınıfını seçiyoruz. Bu sınıftan da erkek seçme ihtimali 8 bölü 12 paya yazılacak. Sadeleştirmeler var mı diye şöyle bir bakalım. Bunu 4'e böldük. 2. Bunu 4'e böldük. 3. Öyleyse paydamız 1 bölü 3 yaptı değil mi şurası? Şu ikilerde giderse. 6'ya böldük. Burada 3 kaldı. O zaman burada 1 bölü 6 yaptı. Bunu da <clears throat> sadeleştirirsek 8 ile 24. Burası da 1 bölü 3 zaten yapar. Bunu 2 ile genişlettik. Birinci kesrimimizi aynen aldık. Bunu da ters çevirip çarpacağız. 6 bölü 3'ten. Şuradan bir 2 kalsa o da 2 bölü 3 yapar. Yani cevabımız B seçeneği olmalı.
Şekildeki 3 kutuda farklı maddelerden yapılmış, üzerinde gram türünden ağırlıkları yazılı toplar ve her kutunun altında birer hassas dijital terazi bulunuyor. Basılan bir tuş ile her 3 kutudan birer top aynı anda teraziye düşüyor. Mesela buradan 30 düşünce burada 30 yazmış oluyor. Yani ağırlığı yazmış oluyor. Buna göre tuşa bir kez basıldığında her 3 terazinin ekranında aynı sayının görülme olasılığı kaçtır? Öyleyse bastığımızda aynı ağırlığa sahip bir cismin düşmesi lazım. Bakalım aynı ağırlığa sahip. Mesela 6 hepsinde var mı? Yok. 12 hepsinde var mı? Var. O zaman 12, şöyle bir işaret koyalım. 12 olabilir bu ağırlık. Hepsinde de aynı olan. 18 hepsinde var mı? Değil. 24 hepsinde var mı? Evet. 24 de olabilir. Üçünde de var. 30 hepsinde var mı? Yok. 36 hepsinde var mı? Var. Evet, 36 da olabilir. Öyleyse önce 12 gelme ihtimalini bulalım. Buraya bastığımızda 12 gelme ihtimali birinci kutudan 1 bölü 6. İkinci kutudan 12 gelme ihtimali 8 tane top olduğu için 1 bölü 8. Üçüncü topta 9 tane top olduğu için 12 gelme ihtimali 1 bölü 9. Bunları çarparsak bu üçünün beraber gerçekleşme olasılığı 1 bölü 6 çarpı 8 çarpı 9 yapar. Bu 12 gelme ihtimali. Peki 24 gelme ihtimali, o da bunun aynısı olacak. 36 gelme ihtimali, o da bunun aynısı olacak. Öyleyse bunu bir de 3 ile çarpmamız gerekecek. 3 çarpı 1 bölü 6 çarpı 8 çarpı 9. 3 ile 6'yı sadeleştirdik. Öyleyse 18'de de 9'u çarpacağız. 18 çarpı 9, pardon. 2 çarpı 8 değil mi? 16 olur. 16 çarpı 9 yani 1 bölü 144 olmalı cevabımız. Şimdi sorumuzda arkadaşlar diyor ki 4 tane mavi, 2 tane kırmızı bulunan bir torbadan bir tane bilyeyi çekiyoruz. Rengine bakıp geri torbaya atıyoruz. Bu durumda birinci çektiğimiz mavi gelmiş. Sonra torbaya geri atmışız. Yani yine 4 tane mavi, 2 tane kırmızı var. Yine çekmişiz. Kırmızı gelmiş. Sonra yine kırmızıyı torbaya attığımızda yine şu sayı değişmiyor. Yani yine 4 tane mavi, 2 tane kırmızı var. Bu şekilde 8 tane yaptığımız deneyin sonuçlarını buraya yazmışız. 9. çektiğimizde kırmızı gelme ihtimalinin deneysel ve teorik olarak olasılıklarını hesaplayalım. Deneysel hesaplayabilmemiz için deney sonuçlarına bakacağız. 8 tane çekmişiz. 8 tane deney yapmışız. Kaçında kırmızı gelmiş? 6'sında. O zaman 9. deneyin kırmızı gelme ihtimaline deneysel olarak 8'de 6 diyebiliriz. Bu da 4'te 3 olacak. Bir de teorik olarak hesaplayalım.
Teorik olarak hesaplarken şuna bakacağız. Buradaki top sayısı kaç tane? 6 tane. 6 toptan bir tanesini çektiğimizde bunun kırmızı gelme ihtimali, kırmızı top sayısını yukarı yazarsak 2 bölü 6, yani o da 1 bölü 3'ü verecek bize. Kırmızı bilye çekme deneysel olasılığı teorik olasılığının kaç katıdır? Yani 3 bölü 4 1 bölü 3'ün kaç katıdır diye sormuş. Öyleyse 3 bölü 4'ü 1 bölü 3'e böleceğiz. Birinci kesri aynen alıp ikinci kesri ters çevirip çarparsak o da ne yapar? 9 bölü 4 katı olur. Yani cevabımız E seçeneği olmalı. Mavi takımla kırmızı takım arasında oynanan bir halı saha maçında her takımın birer yedek oyuncusu vardır. Maçın süresi devre arası yapılmadan 50 dakikaymış. Maç boyunca sadece birer oyuncu değişikliği yapılacakmış. Bu karşılaşma sırasında her iki takımda yapılan birer oyuncu değişikliğinin en fazla 10 dakika arayla yapılmış olma olasılığı yüzde kaçtır diye sorulmuş. Bu soruyu şöyle koordinat sisteminde alanlardan giderek yapacağız. Örneğin birinci takımın oyuncu değiştirme bölgesi şurası 0 ile 50 arası. Burada herhangi bir yerde oyuncu değişikliği yapabilir. Herhangi bir dakikada. İkinci takımın da oyuncu değişikliği yapmada y ekseni olmuş olsun. 0 ile 50 arasında herhangi bir yerde değişiklik yapabilir. Yani buradaki tüm alan aslında değişiklik yapılacak tüm bölgeyi bize veriyor. Öyleyse paydaya tüm alanı yazacağız. Tüm alanımız 50 çarpı 50, 2500 birim kare. Peki istenilen bölge neresi? Şimdi burada öyle bir bölge seçeceğiz ki bu bölgedeki noktaların aralarındaki fark en fazla 10 olacak. Mesela şuradan başlamak en mantıklısı. Takımlardan biri 0. dakikada eğer oyuncu değiştirmişse diğerinin 10. dakikada değiştirmiş olması gerekiyor. Yani şu arada herhangi bir yerde değiştirebilir. Eğer bir takım diğer takım 0'da ise bu birinci takımın da 10. dakikada oyuncu değiştirmesi gerekebilir. Yani 10. dakikaya kadar herhangi bir yerde değişiklik yapabilir. Sonra şu bölgede mesela şurada düşünün. Bu birinci dakikada, bu da 9. dakikada. Bak aradaki fark ne yapıyor? 10'dan küçük oluyor. Demek ki bu bölgede herhangi bir yerde oyuncu değişikliği yapılabilir. Bir de son olarak mesela 50. dakikada takımlardan biri değişiklik yapmış olsa diğer takım 40. dakikada değişiklik yapmış olabilir. Şurayı şöyle çiziyorum. Aynı şekilde takımlardan biri, ikinci takım eğer 50. dakikada değiştirmişse birinci takım da 40. dakikada değiştirmiş olabilir. Burayı da çiziyorum. İşte şu bölge arkadaşlar, şu bölgede herhangi bir dakikada yapılan değişiklikler arasındaki fark hep 10 veya 10'dan küçük olacak.
Nasıl diyeceksiniz? Mesela şöyle düşünün. Şurayı düşünün. Mesela şurası ne olabilir? İşte ondan fazla 12. Burası ondan fazla ne olabilir? Hadi 11 olsun. Aradaki fark bakın 1 yapmış oluyor. Buranın içindeki her noktanın arasındaki fark 10'dan küçük veya 10'a eşit. Öyleyse istenilen bölge burası. Bu bölgenin alanını bulabilmek için de ne yapmam lazım? Tüm alandan bu üçgenin alanıyla bu üçgenin alanını çıkartmam lazım. Tüm alan 2500'dü. Bu üçgenin alanı şurası 40 birim olduğuna göre, burası da 40 birim olduğuna göre 40 çarpı 40 1600 bölü 2'den buranın alanı 800. O zaman burası da aynı şekilde 40 birim. Burası da 40 birim. Burada 800. O zaman 800 artı 800 1600 yaptı. 2500'den 1600'ü çıkartırsak istenilen bölgenin alanı 900. Tüm bölgenin alanı 2500. Öyleyse 25'te 9 ihtimal. Yüzde istediği için bunu da 4 ile genişletirsek %36 olması gerekiyor cevabımızın.